Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evvelu ilk, ma şol bir şey ki yuhasebu hesaba çekilir. Neden? Bihi kendisinden. Kim? El abdu kul. Kulun kendisinden ilk hesaba çekileceği şey nedir? Es-salatu namazdır. Ve evvelu ilk ma şol bir şey ki yuqza hüküm verir. Ne arasında? Beynen nasi insanlar arasında. İnsanlar arasında hükmü verileceği ilk şey de nedir? Fid dimai kan davasıdır. Toplu mana, kişiye hesabı sorulacak ilk şey namazdır. Ve kıyamet günü insanlar arasında hükmü verilecek ilk dava da kan davasıdır. Rabbim muhafaza eylesin. Nesai Sünen 39-91.